Merhabalar arkadaşlar. Grammar sorumuzun ilk kısmında zaman bilgimiz test ediliyordu ve bir yeni bir çalışma bir bağlantıya ışık tuttu ya da ışık tutar gibi bir ifade bulmamız lazım. Ne zaman sorusunun cevabı olmadığı için öncelikle past simple shed, Denizli'deki past perfect had shed ve hatta gelecekte ışık tutacak demek için de yine geleceği ima eden bir zaman ifadesi olması gerektiği için Edirne will shed'i eliyorum. Işık tutar ya da ışık tuttu diyen sheds ve has shed elimize duruyor. İkinci kısımda ise bir sadeleştirme var idi arkadaşlar. E, mikroorganizmaların yan ürünleri. Hangi mikroorganizmaların yan ürünleri bunlar? E, live yaşamak anlamına geldiğine göre midede yaşayan mikroorganizmalar demeliyiz, değil mi? Yaşayan diyebilmek için de aktif bir relative clause sıfat cümleciği sadeleştirmesi olmalı. Hangisi aktif? Living diyen A şıkkı aktif arkadaşlar. Zaten B şıkkındaki being lived e, pasif bir yapıdır. O yüzden elenmesi gerekir. Ki zaten şunu da unutmayalım. Live yaşamak fiili arkadaşlar edilgen çatıyla kullanılmaz. O zaman elimize doğru cevap olarak kim kalıyor? A şıkkı kalıyor. Cümlemizin anlamına da bir bakalım isterseniz. Şöyle söylüyor. E, mide ve beyin arasındaki bağlantı üstüne bir araştırma, bir çalışma yeni bir ışık tuttu. Untangle çözmek demek arkadaşlar. Diyor ki e, karmaşık ilişkiye ışık tutarak arkadaşlar, çözerek. Hangi karmaşık ilişki? Ona da bakalım. Der ki siniri daha da kötüye götüren hastalıkların ilerlemesine etki etmesi için midede yaşayan mikroorganizmaların yan ürünlerinin ne müsaade eden karmaşık ilişkiyi çözerek beyin ve mide arasındaki ilişkiye bir çalışma ışık tuttu. Bağlaç sorumuzu cevaplamak için hemen cümlenin anlamına bakalım. Afrika'nın ekonomik gerileyişi kıtada yatırımcıları anlaşma peşinde koşmaktan engellemiyor, alıkoymuyor. Demek ki olumlu bir durum var. İkinci kısımda da düşen piyasalar ve ticaret mallarındaki son bir yıldır olan düşüş, gerileme kıtayı daha da çekici yapıyor olabilir yatırımcılar için. E, bu da artı. İnsanın ne diyesi geliyor? Yatırımcıları durdurmuyor, hatta daha da çekici hale getiriyor. Hatta diye çevirebileceğimiz ve paralel bir şekilde bağlayacak olan kim var? C şıkkı var. In fact arkadaşlar. In fact bağlaç olduğunda aslında diye değil de hatta dahası diye çevrilirse daha doğru cevap vermemize sağlar. Therefore böylece bu yüzden sebep sonuç ilişkisi, similarly benzer şekilde. E, otherwise aksi takdirde yoksa gizli if, imalı if, as if sanki özellikle fiillerden sonra gelmeyi sever. C doğru.
İki boşluğumuzun olduğu bu soruda arkadaşlar isterseniz ilk olarak şuna dikkat edelim. E şıkkındaki the more the more ifadesi mutlaka cümlenin başında olmalı. Oysa biz bu kez cümlenin başında değil, bakın kan inceltici ilaçlar özne, özneden sonra yani özne ile fiil arasına yerleştireceğiz. O zaman the more the more bir kere zaten baştan buraya yerleştirilmesi mümkün olmayan bir yapı. So that'i de ardından elemenizi beklerdim. Çünkü so that öyle nokta nokta ki deyip araya sıfat, zarf ya da miktar ifadeleri yani much, many, few, little alan bir ifade, öyle değil mi? Bunu da eliyoruz. Peki, şimdi isterseniz yukarı çıkıp artık anlama bakalım. Kan inceltici ilaçlar reduce azaltmak demek değil mi? E, atrial fibrilasyonu olan hastalarda felç riskini azaltıyor. Yani iyi bir şey mi yapıyor? Evet, artı işaretini koyuyorum. Bir de ikinci kısma bakalım. Orada da şöyle diyor. Boşluk e, associated with ilgili, ilişkili, bağlantılı demektir. Araştırmaya, yeni bir araştırmaya göre demans yani unutkanlık, bunama riskini önemli miktarda azaltmayla bağlantılıdır, ilişkilidir. Hocam önemli miktarda eğer azaltıyorsa bu riski yine nedir etkisi? Artıdır kan inceltici ilaçların. Artıya artı olduğuna göre bakıyorum. Bir benzetme yok. Just as so tıpkı gibi diye benzetme yapacak nokta noktada da olduğu gibi. O zaman burada ne var? Not only but also desek olur mu acaba? Kan inceltici ilaçlar sadece felç riskini azaltmakla kalmıyor. Aynı zamanda önemli miktarda e, bunama riskini azaltmayla da ilişkilendiriliyor. Çok güzel oldu değil mi? Cevap A. B şıkkını alamayız çünkü B'yi alırsak ne bununla ne de bununla ilişkili. Yani ne buna faydası var ne de buna faydası var anlamını verir. Ki bu durumda bu da araştırmanın sonucunu olumsuzlaştırır değil mi? Cevap A şıkkı. Merhabalar arkadaşlar. Bağlaç sorumuzu çözmek için boşluğa kadar olan yerdeki cümleyi analiz ediyoruz ilk olarak. Yüksek kalitedeki erken dönem okul öncesi çocukluk eğitimi e, olumlu pozitif çocukluk gelişimi için kritiktir, önemlidir ve ekonomik sonuçlar, e, getirileri üretmek, ekonomik sonuçlara getirilere neden olmak için de potansiyele sahiptir. Biz galiba burada okul öncesi eğitimi övdük değil mi? Artı bir ifade var. Boşluk sonrasına baktığımızda ise okul öncesi eğitimin mevcut finansa, finansman yapısı pek çok çocuğu yüksek kalitede hizmetlere erişim olmadan, erişmeden bırakıyor. O zaman burası da eksi. Artı eksi olduğuna göre since yadan beri ya çünkü der, çünkü derse paralel bağlar. And ve zaten paralel bağlar. Thus böylece böylelikle paralel bağlar. Given that düşünüldüğünde anlamını verir. Hatta since ile birbirini götürebilir. Ee, ancak zıtlık yapabilen tek yapı hangisidir arkadaşlar? D şıkkındaki but'tır. But'ı buraya yerleştirerek isterseniz cümlemizi bir kez daha çevirelim. Olur mu? But ama anlamını veriyor. Ee, yüksek kalitede okul öncesi eğitim e, olumlu çocuk gelişimi için kritiktir ve Ekonomik sonuçlar, getiriler üretmek, ekonomik getirilere e, neden olmak potansiyeline sahiptir. Ama mevcut okul öncesi eğitim finansman yapısı pek çok çocuğu yüksek kalitede hizmete erişmeden, erişimsiz bırakıyor. Cevabımız hakikaten zıtlık anlatan D, but. Merhabalar arkadaşlar. Cümlemizi eğer dikkatlice incelediyseniz ilk kısımda announce, ilan etmek, duyurmak fiili vardı. İkinci kısımda ise they ile başlayan ve will, e, leave ya da are leaving şeklinde devam edeceğimiz e, leave yani terk etmek, bırakmak fiili vardı. E, o zaman they ile başlayan yer aslında announce that gibi düşünün. That ile başlayan bir noun clause ama that'i ne yapabiliyoruz arkadaşlar nesne durumunda olduğunda noun clause'larda cümleden atabiliyoruz. Peki bunu niye söyledik? Bunu şu sebeple söyledik. Announced eğer pastsa noun clause'larda ikinci kısım will leave şeklinde devam edemez. Will'i bir past geriye atacağız. Would olacak. O zaman bakabilirdik. Yani grammar olarak uygun değil. B şıkkına baktığımızda past perfect ve devamı present. Bu da tense uyumuna sahip değil. C şıkkı aslında zaten hocam announce present devamına past perfect past gelebilir belki. Ancak yukarıda başka yani that'in içinde they'den başlayıp devam eden kısımda başka bir past ifade olmadığına göre C şıkkını da alamazsınız. Bu koşullarda elimizde iki seçenek kalıyor. Artık anlama bakmakta fayda var. Diyor ki iddialara göre e, yaklaşık bir düzine Google çalışanı fiilini announce duyurmak. E, have announced dersek duyurdu ama ne zaman olduğunu söylemiyor. Çok güzel olur. Will announce duyuracak. Aslında gelecekte olduğunu dair bir ifade yok ama devamına bakalım. Neyi duyurdu ya da duyuracak? Onların e, ne yapan tartışmalı bir şekilde makine öğrenmesini ve görüntü tanıma yazılımını kullanan askeri bir program olan e, Maven projesindeki dahil oldukları bilgisi ışığında şirketi bırakıyor olacaklarını duyurdular mı deriz? Bıraktıklarını duyurdular mı? Yani Türkçe'ye çevirdiğimizde leave de uygun ama gelecekte bırakacaklarını duyurdular demek mantıken çok daha doğru arkadaşlar. Zorlayabilecek bir soru ancak genel kullanım, yaygın kullanım bizi D'ye itebilir.